Gezme imkanımız olmadı. O yüzden hani sadece otel ve venue arasında gidip geldiğim için çok fazla bir şey göremedim henüz.
호텔 좋은 거?
Bende büyük etkiler bırakan şeyleri yani hayatım boyunca unutmuyorum. Ama böyle sıradan şeyleri unutuyorum. Yani mesela Wuhan'a gelmek gibi, burada oynamak gibi şeyleri unutmuyorum tabii ki.
최근에 별로 안 좋은 것 같아요.
Küçükken yani çocukken birkaç tane, bir iki tane belki yaptığım puzzle vardı. Ama hani çok uzun süre geçti üstünden. O yüzden bilmiyorum ne kadar süreye ihtiyacım olacak.
엄청 어릴 때 말고는 안 해본 것 같아요.
Oyuna ilk başladığım zamanlarda favori bir oyuncum vardı Kore'den. İsmi Impact'ti. Şu an Cloud9'da oynuyor. Hani favori oyuncum için Impact diyebilirim.
롤 시작하기 전에 롤 몰랐을 때 매드라이프 선수 보고 되게 존경하고 이제 그 사람 때문에 서포터 한 것 같아요.
Kerry Chun Cha. Shum Di Tong Shin.
캐리 첸창, 숑디 통신.
Çok uzun süre geçti üstünden. O yüzden bilmiyorum ne kadar süreye ihtiyacım olacak.